Satışın yakıtı taleptir. Yani talebin türüne bağlı olarak satış stratejileri geliştirilir. Şimdi talebe bağlı iki temel satış türü vardır. Bunlardan bir tanesi talep karşılayan satış, bir diğeri de talep yaratan satıştır. Şimdi talep karşılayan satış ile talep yaratan satış birbirinden çok farklıdır. Müşteri satın alma davranışları farklıdır. Müşteri karar verme süreci farklıdır. Müşteri talebini belirleyen faktörler farklıdır. Talebi karşılayan satış stratejileri farklıdır. Müşterinin satın alma stratejisi ile satış danışmanının bu satın alma stratejisine bağlı olarak uygulayacağı satış stratejisi farklıdır. O halde, o halde şimdi talebin biçimine ve türüne bağlı olarak satış danışmanı uygun olan satış stratejisini oluşturmalıdır. Müşterinin karar alma süreci değişirse biliyoruz ki doğal olarak müşterinin satın alma süreci de değişir. E, müşterinin satın alma süreci ve karar alma süreci değişiyorsa satış danışmanının uygulayacağı satış stratejisi de değişir. İşte günümüzde artık müşterinin karar alma süreci değişmiştir ve satın alma davranışı da değişmiştir. Bu sebepten dolayı da satış danışmanının uygulayacağı satış stratejisi de değişmek zorundadır. Satış günümüzde talep karşılayan satıştan talep yaratan satışa doğru kayıyor. Müşteri alışveriş aşamasında farklıdır. Müşteri karar vermek için araştırma aşamasında ola, olabilir, farklı davranış sergileyebilir. Satış danışmanı müşterinin önce karşı karşıya kaldığında bu müşteri alışveriş aşamasında mıdır yoksa karar vermek için araştırma aşamasında mıdır diye sorarak bunun önce teşhisini yapmalıdır. Çünkü satış dünyasında dört farklı talep türü vardır. Dört farklı talep türü. İlk talep türü satış yapmak çok zordur. Yani yeni bir ürün çıkmıştır. Müşteri ilk defa karşılaşıyordur. O ürünle ilgili ilk defa kullanacaktır. Tedirginliği vardır. Bilgisi azdır. Ne yapacağını bilemiyordur. İlk talep türünde satış çok zordur. İkinci talep türü tekrar edilen talep türüdür. Satış kolaydır. Müşteri ilk talep türündeki tedirginliğini üzerinden atmıştır. Ürünü almıştır, kullanmıştır, deneyimlemiştir, memnundur, tekrar ve tekrar kullanmaya başlamıştır.
Üçüncü talep türü ise geliştiren ve iyileştiren talep türüdür. Müşteri ilk talep türüyle tanıştığı ürünü tekrar edilen talep türü ile geliştirmiştir, denemiştir, tekrar ve tekrar kullanmıştır ve artık öyle bir noktaya gelmiştir ki doymuştur. Artık kullandığı üründe farklılık aramaktadır. Farklılık aramaktadır. Kendisini geliştiren, iyileştiren farklılıklar aramaktadır ve arayışa geçer. İşte bu aşamada daha önce müşterisi olan ol, olduğu firmanın ürününü kullanmaktan eğer ihtiyacına yönelik bir gelişim olmadıysa o üründe bırakır, ihtiyacını karşılayan yeni ürünlere geçer. Yani müşteriler bu üçüncü aşamada geliştiren ve iyileştiren talep türünde uzun süredir bağlı kaldığı firmayı, uzun süredir tükettiği ürünü eğer gelişimine uygun bir gelişim çizgisi içerisinde değilse o ürün bırakır. Orada kopar. Dördüncü talep türü ise tasarruf odaklı talep türüdür. Müşteriler farklı sebeplerden dolayı yıllardır kullandıkları ürünü ne yaparlar? Ee, yıllardır kullandıkları e, ürünü sorgularlar ve maliyet ağırlıklı, maliyeti düşürmek için e, tasarruflu bir hayat içerisinde e, az maliyetli ürün tüketmek için bir seçenektir bu. Olaya böyle bakarlar ve daha önce kullandıkları üründe artık tasarruf ararlar. Şimdi dört talep türünden bahsettim. İlk talep türü, tekrar edilen talep türü, geliştiren ve iyileştiren talep türü, tasarruf odaklı talep türünden bahsettim. Şimdi bir satış danışmanı, hangi sektörde olursa olsun bir satış danışmanı müşterisine böyle bakmalı ve sormalı. Benim bu müşterim hangi talep türünün müşterisi? Örneğin araba satan bir firmanın bir satış danışmanı ilk defa karşılaştığı bir müşteriyle satış esnasında ürünü tanıtırken, ürünün özelliklerini anlatırken arka planda bu dört farklı talep türünü düşünmeli. İlk defa karşılaştığım, özelliklerini anlattığım, ihtiyacını anlamaya çalıştığım müşterim benim acaba ilk talep türünün müşterisi mi? Yani böyle bir aracı ilk defa mı kullanacak? Daha önce kullandığı araç var mıydı ve nasıl bir araç kullanıyor idi? Ya da tekrar edilen talep türünün müşterisi mi? Yani belli aralıklarla belli bir markanın ürününü sürekli kullanan bir müşteri mi? Ya da geliştiren, iyileştiren talep türünün müşterisi mi? Yani uzun süredir belli bir markayı tüketiyor, müşterisi ama giderek artan oranda artık bu müşterimiz geliştiren ve iyileştiren daha üst segmentte belki özellikleri olan bir araç arayışı içerisinde. Ya da tasarruf odaklı bir talebin müşterisi mi? Ne demektir? Uzun süredir belki farklı bir segmentte araç kullandı. Farklı sebeplerden dolayı tasarrufa gitmesi gereken bir hayat çizgisi içerisine girdi ve şimdi belki tasarruf ağırlıklı bir talep e, çizgisi içerisinde olaya bakıyor. Şimdi bir satış danışmanı olaya talepten hareketle böyle bakmadığı takdirde hataya düşer. Çünkü müşteriler ilk talep türünde pasiftir. İlk talep türünde. Bu sebepten ilk talep türünün müşterisine talep yaratan satış yapılır. Tekrar edilen talep türünde ise müşteri aktiftir. Talep karşılayan satış yapılır. Şimdi talep yaratan satış ile talep karşılayan satış birbirinden farklıdır. Ve her iki satış türünü uzun süredir yapmış olan satış danışmanlarının davranışları da farklıdır. Ve her iki satış türünden ihtiyacını gideren müşterilerin ihtiyaçları, karar verme mekanizmaları ve davranışları da farklıdır. Onun için biz eğitimlerimizde ve danışmanlıklarımızda buna çok özen gösteririz. Yani yıllardır talep karşılayan satış yapan bir satış danışmanını sen alır, talep yaratan satış danışmanı yapar isen daha başta başarısızlığı sonuç yaparsın. Çünkü her iki satış türünün adımları birbirinden farklıdır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Satışın türü müşterinin talebinin türüne bağlıdır. Tekrarlıyorum. Satışın türü müşterinin talebinin türüne bağlıdır. Müşterinin talep türü o halde ilk teşhis edilmesi gereken noktadır. Müşteri talep türü olarak pasif mi, aktif mi? Biraz önce söylemeye çalıştığım ilk talep türünün müşterisi mi? Tekrar edilen talep türünün müşterisi mi? Geliştiren ve iyileştiren talep türünün müşterisi mi? Tasarruf odaklı talep türünün müşterisi mi? Bu çok önemli. Bu talep türlerini bir satış danışmanı bilmeli ki müşterisine bu gözle baksın.